Evet, aslında sevdim bazı bölümlerini.
Ama?
Bak şimdi özetle şunu anlatıyorsun. Adam kadını çok seviyor, sevdikçe ruhu büyüyor, ruh eve sığmıyor. Sabahları kadından önce kalkıyor, şehrin uzak yerlerinden hikayeler topluyor ve sonra tekrar gece yarısı kadına geri dönüyor. Biraz şey gibi, rüzgarı kendinden menkul bir uçurtma gibi.
Nasıl yani?
Yani ara sıra tellere takılır gibi kadına geri dönüyor.
Fakat Müzeyyen bu derin bir tutku.
Bana biraz tek taraflı bir tutku gibi geldi. Niye bitiyor mesela bu ilişki biliyor musun sen?
Yani her şey iyiyken bir anda çıt oluyor.
Ne demek çıt?
Ya çıt işte yani kopuyor yani. Mevzunun kopması gibi yani. İlişkinin boka sarması gibi.
Ama yani öyle bir anda olmaz ki, bir sebebi olması gerekiyor.
Bu bir his zaten yani. Kadının gidici olduğuna dair bir his. Yani bu ilişkinin bittiğine dair bir his.
Bu his hikayenin akışında mı var yoksa ithal mi? Bence bunu düşünmen gerekiyor. Şurada kağıt kalmış.
Müzeyyen beni suya götürür, susuz getirirdi.
Güzel ama sevdim.
Üzerimizde çakma markalar, binalarda kaçak katlar, dilimizde taşeron fikirler. Benim duygularım neden ithal olmasın? Evet, ithal lafı. Cuk oturuyordu.